Karşılamaktır. Bunun yanı sıra 18 Mart Çanakkale Şehitleri ve Büyük Ozan Aşık Veysel'i de türküleriyle anacağız.
Biz bu bayramı doğanın canlanması, bolluğun ve bereketin simgesi olarak algılıyor. Bu sayede karanlığın aydınlığa, acı ve sıkıntıların sevinç ve huzura, savaş ve düşmanlığın barış ve dostluğa, ikiliğin birliğe yenik düşmesini diliyoruz. Tüm insanlığın Nevruz Bayramı kutlu olsun.
Köyümüzde ilk olarak düzenlenen Hazreti Ali Efendimizin doğum günü kutlamaları ve Nevruz Bahar Bayramı'nda bizleri yalnız bırakmayarak bu ilke katılan siz değerli misafirlerimiz ve tüm köylülerimize teşekkürlerimizi sunarız.
Sevgi, muhabbet kaynar yanan ocağımızda. Bülbüller şevke gelir gül açan bağımızda. Hırslar, kinler yok olur aşkla meydanımızda. Arslanlarla ceylanlar dosttur kucağımızda. Selçik Köyü Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Genel Sekreteri Sayın Yusuf Coşkun'u konuşmasını yapmak üzere sahneye alıyorum.
Huzurunuzda hepiniz adına teşekkür ediyorum. Bundan sonraki hizmetlerinin de devamını bekliyoruz. Ayrıca muhtardan da. Derneğimizde dayanışma içerisinde olacağından da hiç kuşkumuz yok zaten. Şimdi değerli misafirlerimiz, çocuklarımız bir şeyleri anlattılar. İşte Nevruz'un, Hazreti Ali'nin doğum günü kutlaması olsun istedik. Ve bu çalışmalarımız da devam etsin istedik. Ama tabii ki bu öncelikle bizim köylümüzün bize göstereceği... Şimdi biraz önce Yusuf arkadaşımız, genel başkanımız Yusuf Ayan'a teşekkür etti. Aslında gerçekten başlangıç belki bir mumdu, bir ışıktı. Yusuf arkadaşımız çok güzel bir başlangıç yaptı. Köyümüzden haberler diye. Bilgisayarları olanlar, siteleri olanlar bunları her gün izleyebiliyorlardı. Köyümüzde ne oluyor, ne bitiyor, kim çeşmede ne yapıyor, işte çamaşır yıkayanından tutun da işte hayvanlarını sulayanlarından, damını temizleyenlerinden hepsini görebiliyorduk sayesinde. Bizim Yusuf Ayan gerçekten Selçik Köyü'nde, Sandıklı'da derneğimiz adına da köyümüz adına da bizim elimiz, ayağımız, gözümüz ve dilimiz olacaktı. Bundan sonraki çalışmalarını daha verimli şekilde getirecektir. Ben özellikle bunu belirtmek istiyorum. Yani biz bu derneği kurarken arkadaşlar bana dediler ki ya ne olur Yusuf abi sen de ol. Biz ihtiyarladık dedim. Ya gençler yapsın bu işi.
Ama yine duramadık. Elimizden dilimizden ne geliyorsa yanlarında olacağımıza söz verdik. Bu sözümüzü de yerine getirmeye çalışacağız mutlaka. Şimdi ben Yusuf Ayan'ı huzurunuza çağıracağım ve ondan bu sözü alacağım. Bundan sonraki çalışmalarını daha ileriye götürmesi dileğiyle kendisini sahneye davet ediyorum ve mikrofonunu da veriyorum.
Bir saniye Yusuf abi, sahneye alalım. Yukarıya alalım.
Bir ben orada konuşuyorum, herkes orada.
Yukarıya alalım.
Değerli köylülerim, Ankara'dan gelen misafirlerim, Ankara'dan sandıktan bütün dostlar, cümleten hepiniz hoş geldiniz. Aslında burada söylenecek şeyler hep aynı. Yani her şey Yusuf abim, Yusuf Yıldırım, Yusuf Coşkun, hepsi aynı şeyleri, ben de aynı şeyleri söyleyeceğim burada. Onlardan farklı olarak biz burada Hazreti Ali'nin doğum gününde hep birlikte burada bizlerle bu güzel günü paylaştığınız için teşekkür edeceğim hepinize. Ve bundan sonra da inşallah daha büyük organizasyonlarla, daha büyük festivallerle, çalışmalarla karşınızda olacağız. Ve bir de ben burada en çok emeği geçen, bize yardımlarını yapan genç arkadaşlar, maddi desteği olan bütün köylülerimiz, birazdan adları söylenecek özellikle onlar. Onlara buradan Selçik Köyü adına çok çok teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ederim.
Maddi ve manevi katkılarından dolayı köylülerimizden Sayın Muharrem Eroğlu, Sayın Zeynel Abidin Yıldırım, Sayın Yusuf Ayan ve bu etkinliğimizin hazırlıkları sırasında yardımlarını esirgemeyen tüm canlara teşekkürlerimizi sunarız.
Köyümüzün tanıtımında ve bu etkinliğimizin duyurulmasında büyük katkıları olan, köyümüzden uzakta yaşayan, köyümüzden uzakta yaşamlarını sürmek zorunda olan köylülerimize her hafta köyden haberler ulaştıran Sayın Yusuf Ayan'a buradan tekrar teşekkür ediyoruz.
Katkılarını bizden esirgemeyen Selçik Köyü muhtarımız Sayın Ali Nayır'a teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Başta Yücel Ayan olmak üzere bütün Kafedar organizasyon personeline ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Şenlik alanının düzenlenmesi ve hazırlıklar sırasında canla başla çalışarak çaba harcayan Selçik Köyü gençlerine teşekkür ederiz.
Bu güzel günde Hazreti Ali Efendimizin doğum günü olan Nevruz Bayramı'nda bizler burada eğlenirken onlar şu anda aşağında kazanların başında bize yemek ulaştırmak için çabalıyorlar. Bütün aşçılarımıza, genç arkadaşlara teşekkür ederiz. Bülbül oldum, güle düştüm. Dillerim Ali çağırır. Bir zaman turapta yattım, türlü çiçeklerden bittim. Arı ile çok bal yaptım, ballarım Ali çağırır. Bulut oldum, göğe ağdım, yağmur oldum, yere yağdım. Coşkun coşkun ben çağladım, sellerim Ali çağırır. Bu haneye mihman gelmişim, gah ağlayıp gah gülmüşüm. Bahri ummana dalmışım, göllerim Ali çağırır. Kul himmetim aşka düştü, aşk deryası boydan aştı. Virdimiz Ali'ye düştü, dillerim Ali çağırır. Sayın köylülerimiz, şimdi müzik programımıza devam edeceğiz. Kendisi Ankara'dan Veli İleri'nin oğlu, Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde okumakta genç arkadaşımız. Sayın Hüseyin İleri'yi sahne alması için bekliyoruz.
Eğildim, niyaz eyledim, Ali'yi gördüm Ali'yi. Aslanı gördüm meşede, 40 mum yanar bir şişede. 7 iklim 4 köşede, Ali'yi gördüm Ali'yi. Aslanı gördüm sağında, sanılır cennet bağında. Musa ile Tur Dağı'nda, Ali'yi gördüm Ali'yi. Cennet kapısında duran, Hayber'in kapısını açan, zalime zülfikar saçan, Ali'yi gördüm Ali'yi. Çiskin dağlar başı çiskin, kul himmetim aşka düşkün. Cümle meleklerden üstün, Ali'yi gördüm Ali'yi.